Hocam şu fren pedalının titremesiyle, ses yapmasıyla alakalı şimdi ben size göstereceğim. Şurada daha net göstereyim. Şurada şu pim var. Kopilya tutuyor ucundan. Şimdi bu pimle girdiği nokta arasında bir boşluk var. Aslında girerken tam sıfıra sıfır giriyor gibi duruyor ama içinde bir boşluk var. O yüzden şuradaki kopilyayı yerinden çıkartıyoruz. Pedalı hafif sallayarak şu şekilde pimi de yerinden çıkartıyoruz. Ve pimin o içeride kalan kısmına şöyle göstereyim, zaten kırmızı bant görünüyor buradan. Elektrik bandıyla bir tur. Yani ikinci turu sardığımız zaman ikinci tur tekrar üstüne bindiği zaman bu pim girmiyor yerine. Hani bantı toplayarak giriyor. Bir faydası olmuyor. O yüzden bir tur hafiften gererek bir elektrik bandı sararsa o zaman bu ortası da oturmuş oluyor. Boşluk kalmayınca sesi kesiyor. Ya bu elektrik bandı yerine tam oturacak şekilde başka bir şey de yapılabilir veya hani ona göre bir şey de pim de yaptırılabilir, alınabilir ama bu gayet iyi. Ben aracı aldığımda yapmıştım bunu. E, hala da bu şekilde kullanıyorum. Ses falan da gelmiyor artık. Yani ilk başta bayağı kötü, moral bozacak, böyle dikkat dağıtacak kadar takır tukur takır tukur ses geliyordu. Böyle yaparsanız problem kalmaz.